Herkese yeniden merhaba. Ben Deniz Erdem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaz aylarının hazırlık aşamasında özellikle hangi cilt ürünlerini kullanıyorum, vücut bakımı anlamında neler yapıyorum, biraz o rutinlerimden bahsetmek istedim. Umarım keyifle izler ve faydalı bulursunuz. İlk ürünüm daha önce son bitenler videomda da bahsettiğim ki linkini şuraya bir yere koyarım. Nivea'nın vücut losyonu. Hatta biten ürünler videomda bahsettiğim gibi orada 48 saatlik ürünü bitirmiştim ve gidip hemen alacağımı söylemiştim. Evet, aldım. Fakat bu sefer Nivea'nın vücut losyonunun bu 72 saat etkili olan ürününü aldım. Biliyorsunuz bunu 24 saatliğinden, 48 saatliğinden bahsetmiştim. 48 saatlik olanından ne kadar memnun kaldığımdan bahsetmiştim. 72 saatlik nem sağlayan ürünü görünce tabii ki hangisini aldım? Bunu aldım. Gergin ve kuru cildi rahatlatır diyor. Gerçekten hani benim cildim kuru. Daha önceki videolarımda bahsettim. Yine söyleyeyim, cildim kuru, saçım kuru. Ve o yüzden özellikle böyle nem anlamında doyuracak, besleyecek ürünler benim için çok çok önem taşıyor. Özellikle bacak bölgesindeki kuruluk için çok faydalı. Ben nerede kullanıyorum? Hemen hemen vücudun her yerinde kullanıyorum. Böyle sürdüğünüz zaman o ipeksi yumuşaklığı, nemi vücudunuzda derhal hissediyorsunuz. En kuru, en böyle pul pul döküldüğünü düşündüğünüz bir yeriniz varsa bile bacağınızda, orada burada o kadar kuruysa cildiniz hakikaten çok ciddi fayda sağlayacağını söyleyebilirim. Uzun süre koruyor, yıkanıyorsunuz, duş alıyorsunuz, çıkıyorsunuz, hala da yumuşaklığını koruduğunu ve nemini koruduğunu görüyorsunuz. O yüzden bu videomda sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi yaza girerken tabii ki biliyorsunuz artık o kışın hantallığını üzerimizden atıyoruz. Giysiler anlamında da atıyoruz. Çok daha böyle ferah, daha rahat giysiler giymeye başlıyoruz. Elbiseler, şortlar, işte çok daha bacaklarımızı, kollarımızı açıkta bırakacak giysiler giymeye başlıyoruz. Mayo giyeceğiz, bikini giyeceğiz. Her neyse. O yüzden vücudumuzu da aslında yaza biraz daha hazır hale getirmemiz gerekiyor. Tabii ki kışın da yaptığımız bakımlar var ama yazın sanki bunlar biraz daha önem kazanıyor. Hala daha geç kalmış değilsiniz. Hala daha vaktiniz var. Henüz daha yaz için bir program yapmadıysanız, bir plaj hazırlığınız, bir tatil planınız yoksa ama fit bir vücutla, sağlıklı bir vücutla da gitmek istiyorsanız o zaman yine önereceğim bir ürün var. Bu Nivea'nın, şöyle göstereyim, hatta iki tane ürün, aynı ürün, biri bitti atıyorum. O kadar hani sık kullandığım ve sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Diğerini de yeni aldım. Hatta ambalajını daha açmadım. Akşam en sonuncusunu, diğer ürünümü kullandım ve bitti. Yenisine de bugün itibariyle başlayacağım. Bu Q10 Nivea'nın yine bir ürünü. Nivea'nın vücut ürünlerini çok başarılı buluyorum. Bu arada herhangi başka bir marka da olabilir, hiç önemli değil. Bu bir reklam değil. Fakat benim sevdiğim ürünler arasında yer aldığı için, markalar arasında yer aldığı için paylaşmak istedim. Nerede kullanıyorsun derseniz, özellikle kollarınızı sıkılaştırmak istiyorsanız, bacaklarınızı biraz daha sıkılaştırmak istiyorsanız ve özellikle de bir parça daha o hani selülitlerin de önüne geçsin istiyorsanız, ki selülit için de ayrı tabii kremleri var ama ben bunun bu anlamda da çok etkili olduğunu düşünüyorum. Kolumda ve bacaklarımda özellikle bu Q10 ürününü kullanıyorum ve çok memnunum. Şimdi Nasıl kullanmanız gerektiğiyle ilgili de biraz tavsiyede bulunmak gerekirse, özellikle kolunuza sürdüyseniz mesela şu kol altı bölgemiz, şuralar, hani şu tuzluk hareketi meşhur. Buralarda gevşeklikler olabiliyor. Bunu sıkılaştırmak için ben tüm koluma ve yukarı hareketlerle sürüyorum, uyguluyorum. Özellikle şu bölgelerde biraz daha fazla masaj yaparak. Bacaklarınızda da yine kalçanızda, tüm bacağınızda kullanabilirsiniz. Yine hep böyle yukarı yönlü hareketler şeklinde bacağınızdan, bileğinizden başlayarak, ayak bileğinizden yukarı doğru şöyle şöyle çekerek ve şu tarzda hareketlerle yapmanız lazım. Aşağı doğru asla hareket yapmayın. Daima bütün hareketleri bilekten başlayarak ayak bileğinden yukarıya doğru yapıyoruz. Vücudunuzun her bölgesinde kullanabilirsiniz. Karın yağlarınızda fazlalık mı var? Karın bölgenizde kullanabilirsiniz. Kalçanızda kullanabilirsiniz. Kollarınızda, bacaklarınızda. Yani gerçekten memnun kaldığım bir ürün. Bitti ve hemen bu yenisine başlanacak. Çok sıkı bir şekilde sizi hazırlayabilir. Sıkılaştığınızı fark edeceksiniz. Lütfen bunu deneyip de bu noktaya gelenleriniz varsa veya daha önceden kullanıp da memnun kalanlarınız varsa da yorumlar bölümüne yazarsanız çok sevinirim. Gerçekten sevdiğim bir ürün. Paylaşmak istedim sizlerle de. Ve gelelim benim olmazsa olmaz bakım ürünlerim arasında yer alan şeylerden birisi de vazelin. Baby vazelin, bebekler için olanı. Kokusu da yine aynı o şekilde bebeklere özgü çok tatlı böyle güzel bir kokusu var. Bebek bebek kokuyor. Yani hani bebekler nasıl kokar? Herhalde herkes aşağı yukarı bilir. Gerçekten böyle bebeksi bir kokusu var. Vazelinler de kullanıyorum. Tırnak diplerinizde böyle tırnak etlerinizi yumuşatmak için kullanabilirsiniz. Mesela ben mutlaka banyoya girmeden önce tırnak etlerime vazelin sürerim. Hem el hem ayak tırnaklarıma ve çıktıktan sonra da havluyla itmek suretiyle hem ayak tırnaklarımı hem el tırnaklarımı havluyla iterek aslında doğal bir manikür de yapmış oluyorsunuz. Çünkü iyice o etler yumuşuyor ve duşta da o buharın etkisiyle çıktıktan sonra eğer bir havluyla iterseniz bir zaman sonra göreceksiniz ki aynı manikür ya da pedikür yapmış gibi bakımlı el ve ayaklarınız olacak. Yani oradaki ölü derileri çok güzel atmanızı sağlatan bir yöntem. Bu da benden size küçük bir ipucu olsun. Onun dışında işte elime sürüyorum, ayaklarıma sürüyorum. Çok kuru olan bölgeleriniz varsa oralarda da yine vazelinden yararlanabilirsiniz. Ayağınıza sürüyorsanız mutlaka bir çorap giyin veya elinize sürüyorsanız bir eldiven giyin ve o şekilde yatın akşamları. Sabah pamuş pamuş böyle yumuşacık el ve ayaklarla uyanacağınızın garantisini verebilirim. Evet, yaza girerken vücut bakımı ile ilgili başka ne yapıyorum? Aslında ben bunu hem yaz hem kış itibariyle yapıyorum ama dediğim gibi yaz aylarında bu ürünlerin kullanımı benim için çok daha fazla sıklaşmaya başlıyor. Çünkü vücudu çok daha fazla nemlendirmek gerektiğini, çok daha fazla neme doyurmak gerektiğini düşünüyorum. Yine bir diğer ürün, hani bu herkesin çok sık bahsettiği Hindistan cevizi yağı. Ben de Hindistan cevizi yağını kullanıyorum. Bu tabii ki orijinal ambalajı değil. Çok hani büyük ambalajlarda olduğu zaman ben bu şekilde bölüyorum. Size kullanabilirsiniz. Tüm saçınıza friksiyon yapıp bir yarım saat kadar saçınızda bekletip ondan sonra durulayabilirsiniz. İnanılmaz bir yumuşatıcı ve saça bakım yapan bir ürün.
Her şekliyle vücudunuzun herhangi bir yerinde yine nemlendirmek istediğiniz bir yerde de kullanabilirsiniz. Bu benim vücut bakım ürünlerim arasında yine Hindistan cevizi yağı olmazsa olmazlarımdan mutlaka bulunur ve etkisinden çok memnunum. Çünkü vücudumuz aslında derimiz vücudumuzun, bedenimizin en büyük organı. O yüzden ona çok iyi bakmamız gerekiyor. Ne kadar nemli ve temiz tutarsak o kadar aslında bize hizmet edecektir uzun yıllar. O yüzden de bu da benim vazgeçemediğim ürünlerden bir tanesi. Marka hiç önemli değil, o yüzden herhangi bir marka önermeyeceğim ama herhangi bir Hindistan cevizi yağını aldığınız zaman bu şekilde siz de çok rahatlıkla vücut bakım ürünleriniz arasında kullanabilirsiniz. Ve gelelim benim en son yine her yıl olmazsa olmaz kullandığım bebek yağına. Bebek yağı yine benim için vazgeçilmez ürünlerden bir tanesi. Markanın hiç önemi yok. Ben Johnson's Baby yağı kullanıyorum. Ve aloe vera olanını kullanıyorum. Çok memnunum. Her duştan çıktıktan sonra mutlaka çıkmadan önce duşunuzu yaptınız. Bunu bütün vücudunuza sürdükten sonra son bir kez daha duşunuzu alıp ondan sonra çıkabilirsiniz. Nemi gerçekten vücuda hapsediyor. Çok güzel böyle bir yumuşaklık ve güzel, güzel de bir koku veriyor aslında aynı zamanda. Yazın mesela ben denize girerken saçlarıma ya badem yağı ya bebek yağı sürerim. Yaz içerisinde saçınızı o deniz tuzunun vermiş olduğu zararlı etkilerden de koruyabiliyor ve aynı zamanda çok iyi saçı yumuşattığını ve güzelleştirdiğini düşünüyorum yine. O yüzden mutlaka denize girmeden önce bebek yağı veya badem yağını saçıma uygularım. Siz de deneyebilirsiniz ama özellikle yazın vücudunuz çok nemli, böyle o yanık teniniz daha parlak, daha canlı gözüksün istiyorsanız bebek yağlarını bu anlamda tavsiye edebilirim. Bu da benim çok severek kullandığım bir ürün. Her yaz mutlaka bakım ürünlerim arasında yerini alır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur ve beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Kanalıma ilk defa geliyorsanız bu ve benzeri videolardan anında haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı ve şuradaki zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Herkese güzel bir yaz diliyorum. İyi tatiller diliyorum şimdiden tatile gidecek olanlara. Ve hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Oh yeah. Wouldn't it be crazy? Oh, but you still amaze me. Wouldn't it be crazy?